Tuttuğun altın etsin. Allah sevdiğine kavuştursun. Allah içini rast getirsin. Allah gönlüne göre versin. Allah dualarını kabul etsin. Allah sağlık sıhhat versin. Allah kazadan beladan korusun.
Maşallah repertuar çok geniş hemşerim.
He.
Her müşteriye ayrı bir mesaj verirsin yani. He? Bravo, çok etkilendim.
Sağ ol.
Allah bereket bol kazanç versin.
Ha tam artık yeni bir şey bulamaz diyordum, bol kazancı unutmuşum ya.
Ya ne istiyorsun kardeşim?
Asıl sen ne istiyorsun hemşerim? Bakayım bir haftada buraya yayıldım, benimsedim burayı.
Ya benim ne istediğim açık değil mi? Nakit istiyorum. Var mı?
La aslan gibi adamsın, elin ayağın tutar, gidip çalışsana.
Hangi işte çalışacağım?
Ne iş yaparsın?
Dilenciyim.
La ilahe illallah ya.
Ya kardeşim sordun söyledik. Allah Allah!
Allah tuttuğunu altın etsin. Allah sevdiğine kavuştursun.
Bak başa dönüyorsun, tekrara düşüyorsun söyleyeyim.
3 dakikada bir başa dönüyorum. Çünkü yaya seti 3 dakikada bir değişiyor. Dolayısıyla tekrar yok. Herkes memnun.
Ha müşteri memnuniyeti önce gelir diyorsun yani. He?
Bravo, bravo. Artık müsaade edersen işimi yapabilir miyim?
Çok havalısın ha. Tamam ben seni meşgul etmeyeyim ya. Bu konuda hassasım. Parazit seni.
Allah sevdiğine kavuştursun. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın varsa versin. Allah sağlık bereket versin.
La sen hala burada mısın?
Müşterinin ayağı alışmış. İkide bir adres mi değiştireceğiz?
O kadar para kazanıyorsun. Ha üstüne kılına kıyafetine bir düzelt bari ya.
Olmaz. Her işin bir raconu var.
Kardeşim, dilencisin sen, dileniyorsun. Ne raconu ya?
Dilenmiyorum.
He?
Hayal satıyorum.
Ya senin kadar çok bilmiş dilenci de ilk defa görüyorum hayatımda, garanti. Ne hayalmiş o?
Mesela işinin rast gitme hayali. Ondan sonra sevdiğine kavuşma hayali. Bol kazanç hayali. Daha ne olsun?
Ha, bütün numara bu yani, he?
Yok, başka paketlerimiz de var. Mesela bak.
Abi çocuklarım evde aç, ne olur bu fakire bir sadaka. Abla ameliyat olacağım, ne olur bu fakire bir sadaka.
Ne ameliyatı?
Apandisit.
Apandisit?
Tamam.
Safra kesesi olsun. Seni mi kıracağım?
Tüh senin kalebine ya!
Bak bak buldum. Mide, mide. Bende reflü var. Stresten, meslek hastalığı.
Vallahi dilenci garibanı dövdüler demesinler diye gidiyorum hemşerim. Ama ha bunu da yapmadan gece uyuyamayacağım ha. Püh senin kalepene ya. Püh senin kalepene ya.
Allah Allah. Güzel güzel. Zaten ben birkaç ay oturmak için ilgileniyorum bu daireyle.
La senin neyine buradan ev tutmak?
Kardeşim gene mi sen ya?
En lüks yerlerde yemek yersin. En klas apartmanlarda oturursun. Sonra da sokak köşelerinde dilenirsin şerefsiz. Geceler nasıl uyuyorsun sen ya?
Mışıl mışıl.
Püh senin kalepene.
Yeter tüküre tüküre. Allah Allah. İstediğim evi tutarım çünkü param var. Bu ülkede de demokrasi var. Mesleğim yüzünden beni yargılayamazsın, tamam mı? Allah Allah. Hissettim sana çıkacak. Vallahi sana çıkacak. Bak sende o ışık var. Yüce Rabbim sana çıkaracak.
Çat orada, çat kapı arkasında. Sen in misin cin misin hemşerim ya?
Ya kardeşim sen bana niye taktın ya? Ya gidip doktorun çok kazananına, avukatın çok kazananına taksana. Dilencinin çok kazananı mı batıyor gözüne?
Ben nasıl oluyor da sen bu kadar kazanıyorsun o atakı?
Ya demek ki işimi iyi yapıyorum. Yerim merkezi, ürün çeşitliliğim var. Sonra AB'ye hitap ediyorum, var mı?
Bak sana benden bir tavsiye. Bir haftaya kadar kendine adam gibi bir iş buldun buldun. Bulamadın 2 hafta. Olmadı 3 hafta. En kötü ihtimalle bir ay... Açma telefonunu! En kötü ihtimalle bir aya kadar kendine iş bulacaksın garanti.
Efendim? Nerede? Hemen geliyorum.
Sen hala burada mısın ya? He?
Hadi eyvallah.